Emine?
Saat tam sekizde kıyılacak nikah. Tam sekizde.
Anlaşıldı.
Ben pastayı getireceğim. Altı gibi oradayım yani.
İyi. Ben de yavaş yavaş çıkıyorum.
Tamam. Dikkatli ol.
Sen merak etme.
Mustafa kesin bugün yeme gelecek.
Mustafa'yı avlayacağım diye sakın Halil'e bir şey olmasın.
Olsa ne olur? Bir taşla iki kuş, fena mı? Mustafa Halil'i temizler, biz de Mustafa'yı.
Bana bak! Kimseye bir zarar vermeden işini görün o adamın. Şu an senin için önemli olan Mustafa değil mi? Sen onun icabına bak. Halil'i elleme.
Siz öyle diyorsanız.
Öyle diyorum.
Menekşe!
Vur, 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 vur! Hadi oğlum hadi! Hadi bakalım şunu ha.
Susturun şu davulu zurnayı. Susturun!
Ne oldu kızım?
Susturun lütfen.
Tamam, tamam yavrum, tamam.
Tamam kızım.
Tamam, tamam yavrum.
Kadir.
Ha.
Kadir söyle şunlara dursunlar. Hadi oğlum.
Ne oldu ki?
Menekşe heyecanlandı. Başı almıyor herhalde. Sustur şunları hadi benim güzel oğlum.
Allah Allah. Ya davulsuz zurnasız düğün mü olur ya?
Hadi yavrum hadi.
Şımarık.
Tövbe.
Hadi ana hadi.
Tövbe yarabbi tövbe. Sustu bak.
Teşekkür ederim.
Elini ver. Ver dedim. Hallet şunu. Ver şunu. Kendi elimi kesmeye cesaretim var Menekşe. Seni öldürmeye de. Sıranı bekle. Önce bu gelinliği üstünde göreceğim. Sonra da cezanı vereceğim.
Kadir şimdi gelir.
İstemiyorum.
Allah'ım sen koru. Ne oluyor kızım?
O kurdeleyi takmak istemiyorum anne.
Neden? Bilmediğimiz bir şey mi var hanımefendi?
Hasan. Hasan dellenme yine. Çık bakayım. Kızın aklına başka bir şeyler geldi. Anladım ben.
Ne geldi?
Hadi bakayım. Hadi çık sen. Üsteleme işte, çık. Hadi.
Adet falan takmıyor artık kimse. Ayıptır yahu. Kırmızı kurdelesiz gelin mi olur? Ne derler insana?
Hadi oğlum, hadi çık dışarı.
Kadir takar.
Menekşe, bugün senin en güzel günün kızım. Sakın aklına kötü şeyler getirme, sakın. O itin eli sana uzanamayacak. Hiç merak etme, hiç.
Bak bakayım bana. Tü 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 tü. Gel, gel. Bak şu aynaya şimdi. Söyle hadi. Ben güzel değilim. Talihim güzel olsun. Üç kere. Hadi.
Hadi. Hadi kız, hadi.
Hadi yavrum.
Ben güzel değilim, talihim güzel olsun. Ben güzel değilim, talihim güzel olsun. Ben güzel değilim, talihim güzel olsun.
Menekşe! Menekşe, damat geldi.
Hadi geldi bak.
Ay bayılacağım galiba.
Sakın ha, sakın. Aman yüreğime indirme.
Menekşe.
Dur biraz, dur. Hemen görünme, inlet azıcık.
Kıyamam ki.
Ay ay.
Hı? Nerede benim gelinim?
Menekşe, hadi bak vazgeçecek çocuk ha.
Ne oluyor?
Gelinimi almaya geldim.
Tü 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 tü. Maşallah. Ay ben de kıyamadım şimdi.
Anneciğim.
Oğlum.
Nineciğim.
Yavrum.
Menekşe. Hadi gel, bekletme bari, gel.
Çok güzelsin.
Aa, bunlar gene bakmaya başladılar birbirlerine ha. İşimiz var.
Ellerim titriyor. Keşke şimdi ışınlanabilseydik nikah salonuna.
Keşke. Birazdan Menekşe Tuğla olacaksın. Hadi bakalım.
Hadi bakalım hadi.
Buyurun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.